23. soru. Alındığı şiirle ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenir? Bir Süleyman gördüm. Hiçbir yanı kımıldamıyor. Oturmuş bir iskemleye. Pek de oturmuşluğu yok. İskemle ayaksız. O nasıl şey? Bu adam soyut mu ne? Konuştum konuşmuyor. Dürttüm dürtülmüyor. Kızdım bir bıçak salladım karnına. Aa, yok yahu bana mısın demiyor. Şaşırdım yokladım kendimi iyice. Bir çağ mı değişti? Sabah sabah ne? Artık ölüm insanlardan olmuyor. Evet. Şimdi bir hayal görüyor gibi. Bir adam iskemleye oturmuş ama iskemlenin ayağı yokmuş. Adamla konuşuyor, dürtüyor, adam cevap vermiyormuş. O da gidiyor bir bıçak salıyor, adama etki etmiyormuş. Yani karşısındaki adam hayali bir şey. Tamam mı? Bunu anlıyoruz şiirde. Hangisi söylenebilir demiş. Şairin şiirde rüya kavramına. Bu yaşadıkları bir rüya olmuş olabilir. Evet. Kurguyla yer vermesi ve gördüğü rüyayı sanatsal bir kaygı taşımadan anlatması yönüyle sürrealizm akımına örnektir. Evet, bu gerçeküstücülüktür. Doğrudur. Cevap büyük ihtimalle Adana. Ama diğerlerine de bakalım. Şair şiirde alışılmış geleneklere, değerlere ve başkaldırıda bulunduğu için dadaizm. Gençler alışılmışlık yok şiirde. Bir başkaldırı falan da yok. Gitti. Şair şiirde biçim mükemmelliğini önemsediği için demiş değil mi? Şurada yani bir uzun bir kısa falan olmaz. Yani serbest ölçüyle yazmazdı. Bu yüzden Ceyhan da gitti. Şair şiirde geleceğe yönelik olumlu bir tavır takındığı için fütürizm. Gelecekle ilgili şu anı kendi gördüğü rüyayı anlatıyor. Fütürizm akımı da olmaz. Fütürizm gelecekçilik bu arada. Onu da söylemiş. Şair şiirde akıl ve sağduyu kavramlarına verdiği için akıl ve sağduyu olsa sürrealizm yani gerçeküstücülük ortadan kalkmış oluyor. Ama dikkat edin şiirde tamamen olağanüstü olaylar anlatılır. Bu yüzden cevap Edirne olacak.